Ginza Tokyo'dan herkese selamlar. Şu an Ginza'nın ana meydanındayız, merkezindeyiz. Metroda buradan çıktık. Şu Tokyo Plaza denilen devasa bir bina. Direkt metro ile onun içerisinden çıktık. Chiyoda'da hatırlıyorsanız binmiştik metroya. Son videoyu orada çekmiştik. Çok kısa bir sürede buraya vardık. Yani burada ulaşım inanılmaz efektif. Ama toplu ulaşım kullanırken bence Google Maps kullanmanız gerekiyor. Yani Google Maps olmadan işin içinden çıkmak çok zor. Çünkü çok fazla aktarma var. Çok fazla line var birbirinden farklı. Hangisine nereden bineceksiniz, hangi platformdan bineceksiniz, işte ne yöne gideceksiniz hiç yani Maps kullanmazsanız işin içinden çıkamazsınız ve bence Google Maps de burada çok çok iyi çalışıyor. Hangi exit'ten çıkacağınızı, işte hangi platformda bekleyeceğinizi hepsini söylüyor. Bu çok önemli ve metronun içinde de GPS çalışıyor. Evet, burası bir fashion merkezi. Şimdi Tokyo dünyanın en önemli moda merkezlerinden bir tanesi. Ve yani benim için dünyada 5 tane moda merkezi var. İşte New York, Paris, Londra, Milano ve Tokyo. Oranın da en önemli alışveriş ve moda merkezlerinden bir tanesi Ginza. Belki en önemlisi. Bu caddede, şu an geçtiğimiz cadde biraz daha lüks markaların olduğu, işte örnek Hermes. Her yer şimdi ileride Gucci'ler, Louis Vuitton'lar, hepsinin büyük büyük mağazaları var, Prada'lar. Diğer caddelerde de bildiğim kadarıyla daha işte Nike'ler, Adidas'lar ve diğer mağazalar var. Orada da bir tane büyük Nike mağazası gözüme ilişti. Sneaker hastası biriyim ben. Çok fazla sayıda da maalesef ayakkabım var. Yani dayanamıyorum çünkü. Bu birazcık basketbol oynamamdan ve yani o kültürle ilgilenmemden de geliyor. Yani sneaker görünce dayanamıyorum maalesef. Yani burada da buraya gelirken almayacağım diye kendime bir söz verdim ama hani gelir gelmez Asya'da, yani Asya turuna başladığımız hemen hemen yani birinci veya ikinci gün sneaker aldım.
Belki buradan da alabilirim çünkü dün bir spor mağazasına girdik, Alpine Tokyo diye. Yani inanılmaz fiyata ayakkabılar vardı. Basketbol ayakkabısı özellikle. Yani 1200-1300 liraya işte Adidas ve Nike'da, yani Jordan modelleri vardı. Luka 2 vardı mesela, 1100 liraya falan geliyordu. Adidas'ta Donovan Mitchell ve işte Derrick Rose ayakkabıları yine böyle 1200 liraya falan geliyordu. James Harden'ın ayakkabısı vardı. 3,5 veya 3700'e falan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani hiçbirinde numara bulamadım maalesef. Burada bir Belgian Waffle Store var. Önünde kuyruk var. Ya burada da bu çilek içi çilek dışı çikolata kaplamalı bir tatlı var. Yani bunu hemen hemen nerede görsem kuyruk oluyor. Ben de denemedim hiç çünkü yani ne olduğunu tahmin ettiğim için kuyruğa girmeye değer mi değmez mi bilmiyorum. Yani çikolata kaplı çilek olarak görüyorum yani öyle bir şeydir herhalde. Onun için de o kadar sıraya girilir mi emin değilim. Şurada yakında açılacak diye bir ibare görüyorum. Kocaman devasa bir Hermes mağazası var. Yine bir kısa yürüyüş yapacağız. Bu tarafı böyle tamamen yani plansız gezeceğiz. Ginza bölgesine beraber yürüyeceğiz, keşfedeceğiz. Şuraya dönesim geldi nedense bilmiyorum. Çok kalabalık gördüm o ileride. Onun için oraya bir uğrayalım.
Çok alışık olmadığımız sesler Tokyo'da. Korna sesi bile çok nadir duyuyorsunuz. Yani kornayı ihtiyacına uygun kullanıyorlar burada. Yani bir iletişim aracı olarak kullanmıyorlar. Sürekli kornaya basmıyor kimse. O sebeple de böyle sinir bozan bir gürültü olmuyor. Alışveriş demişken, moda merkezi demişken, eğer alışverişi seviyorsanız ve ihtiyacınız varsa kıyafet alışverişi yapmak yönünde, ben Japonya'ya gelecekler için çok fazla bir şey getirmemenizi öneririm. Yani burada çünkü fiyatlar çok uygun ve dayanamıyorsunuz. Yani alışverişe girdiğiniz zaman bir şeyler almak istiyorsunuz ve valizinizde yer yoksa sıkıntı yaşarsınız. O sebeple çok fazla bir şey almadan burada alışveriş yapmak, eğer öyle bir imkanınız ve isteğiniz varsa çok uygun fiyata birçok şey alabilirsiniz. Her bütçeye uygun. Yani şimdi high-end marka da alacaksanız böyle işte marka çantalar, çok daha üst markalardan da alışveriş yapacaksanız yine hani öyle bir bütçeniz varsa o markaları kullanıyorsanız yine burası daha uygun. Çünkü hem normal fiyatı Japon yeninin avantajından dolayı daha uygun. Buna ek olarak %10'luk bir vergi avantajınız oluyor. Evet, burada kocaman bir AVM var. Şu köşesinde Louis Vuitton var. Ya burada birçok Louis Vuitton var mesela. Yani her bir tane görmüyorsunuz mesela. Bir Gucci gördünüz, bir tane daha görüyorsunuz, bir tane daha görüyorsunuz. Çok çok çünkü satıyorlar. Kapılarında genelde kuyruk oluyor. Bunun sebebi de dediğimiz gibi hem normal fiyatının bile, yani vergi dahil fiyatı bile daha avantajlı oluyor. Hem de vergi avantajı oluyor.
Şöyle ben de yoldan yürüyeceğim. Trafiğe kapalı burası. Şurada Super Dry yazan buraya ben uğrayacağım, şimdi gördüm. Asahi birası var buranın. Bence güzel bir bira. Oranın mağazası. Super Dry zaten kutuların üzerinde de yazıyor. 7-Eleven'larda falan satılıyor. Denedim. Gayet güzel, lezzetli bir bira. Böyle deneyim mağazalarını da seviyorum. Buraya da uğramayı düşünüyorum dönüşte. Bakın şurada Louis Vuitton'un kuyruğunu göstereyim. En fazla da kuyruk bence, yani bence değil, benim gördüğüm Louis Vuitton ve Chanel'de oluyor.
Her yer alışveriş, her yer marka. Uluslararası herhalde yani olmayan bir marka burada yoktur. Çok fazla Amerikan ve İngiliz markası da görüyorum. Bir mücevherat mağazası. Harry Winston. Şimdi Japon toplumu şöyle bilinir biliyorsunuz. Daha mütevazi hayat. Çok alışveriş, yani bir şey tıkırında işliyorsa onu pek değiştirmezler. Bir araba aldılar diyelim ki. Bozulmadıkça o arabayı kullanmaya devam ederler. Aynı şey herhangi bir eşya için de geçerli. Bu bir kıyafet de olabilir. Bir beyaz eşya da olabilir. Bu İngilizlerde de vardır bu. Yani bir şey işlemeye devam ediyorsa, çalışıyorsa onu bozmamak, değiştirmemek yenisiyle. Böyle bir tüketim alışkanlığı böyle olan bir toplumda da daha önceden de bahsetmiştim. Burada bir ekonomik soğuma var. Yani insanlar tüketmediği için, yani bizde nasıl mesela Türkiye yani bir gelişmekte olan ülke olduğunda enflasyon bir problem oluşturur, problem teşkil eder. Fiyat istikrarını bozar ve enflasyonun düşmesi istenir. Böyle çok gelişmiş ülkelerde de, yani Japonya ekonomik olarak dünyada en gelişmiş kategorisinde. Artık bunun, hatta ben şöyle kategori ediyorum Japonya'yı. Yani Avrupa, Amerika bunlar birinci dünya ülkesi kategorisinde veya developed country ise burası bence onun bir tık üstü. Hibrit ülke mi dersiniz artık, yani bilmiyorum.
Oranın üstünde. Yani Avrupa'da buraya yakın olan işte Nordik ülkeler olabilir, İsviçre olabilir. Yani bu kategori farklı bir kategori diye düşünüyorum. Konuya gelelim. Böyle ülkelerde şu oluyor, şöyle bir sorun oluyor. Tüketim alışkanlığı da eğer çok fazla tüketmemek yönündeyse, fotoğrafın içine girdik. Ay, kadın telefonu düşürdü. Evet, çok fazla tüketmemek yönündeyse ekonomik soğuma oluyor. Bu da bir problem yani ekonomide istenmeyen durumlardan bir tanesi. Aşırı ısınma da bir problem. Enflasyon yaratır. Paranın değeri de düşerse eğer gelişmemiş ülkede bizim de olduğumuz gibi bu fiyat istikrarını bozar, işsizliği artırır, birçok daha soruna yol açar. Ama Japonya'da tüketim de olmadığı zaman ekonomi zaten aşırı büyümüş, artık büyüme yok. Tüketim de olmadığı zaman bu sefer enflasyon da sıfırlanıyor, hatta negatife düşüyor ve böyle bir ekonomik soğumada mesela şöyle bir duruma yol açıyor. Yani insanların tüketimi daha da düşüyor. Neden daha da düşüyor? Şimdi enflasyonist ortamda ne oluyor? İnsanlar bir şey alacağı zaman yani hemen hızlı davranmak istiyor. Daha fazla alıyor ki fiyatın artacağını öngörüyor. Herhangi bir şey yatırım aracı olarak görüyor ama Japonya'da da tam tersi. Yani insan aldığı şeyin fiyatının 2 sene sonra da aynı olacağını bildiği için alışveriş yapmıyor. Arabasını yenilemiyor. Nasıl olsa diyor alacağım arabanın değeri artmayacak veya yani var olan arabamın da değeri düşmeyecek, artmayacak, pek bir şey değişmeyecek. Onun için tüketimlerini olabildiğince yavaş seyrediyorlar. Ben şöyle bir gözlemde bulunmak istiyorum. Japonya'ya geldiğimizden beri inanılmaz bir tüketim, yani alışveriş çılgınlığı var burada ve turistlere yönelik bu daha fazla. Her yerde tax free tabelaları. Bu da bence iç pazarda bulamadıkları bu hareketliliği birazcık turizmle, yani turistlerin yapacağı alışverişle tüketimi hareketlendirmeyi planlamışlar. Şurada çok şık bir patiseri gördüm bu arada. Şöyle hemen içine çok kısa göstermek istiyorum. İnsanlar çok nezih gözüküyor. Bilmiyorum buradan gözüküyor mu ama biraz camı karartmışlar. Çok gözükmedi ama çok böyle sunumlar çok güzel gözüküyor. Tatlı sunumları. İnsanlar da çok hoş ve nezih gözüküyordu.
Bir ayakkabı tamir mağazası. Aynı yerden yürümeyeyim diye arka, yani böyle döndüm, U yaptım. Arka sokaktan devam ediyorum. Yavaş yavaş da videoyu kapatacağım. Etrafı birazcık gezeceğiz. Belki şu Nike mağazasına, Adidas mağazasına falan uğrarım. Ferrari görmüşken onu da söyleyeyim. Lüks araba çok fazla görmüyorsunuz Japonya'nın genelinde. Tabii şu an en lüks bölgelerinden birindeyiz. Yani Japonya'nın belki de en lüks semtinde Ginza'dayız şu anda. Burada normal. Ama genel olarak da çok fazla. Yani bir iki Bentley görmüşümdür böyle çok en üst düzey. Bir tane Porsche gördüm. Biraz Alman arabası görüyorsunuz. BMW ve Mercedes. Onun dışında da full Japon arabası. Genelde mütevazı, işte böyle ekonomik. Şuradan karşıya geçeceğim ve ileride de videoyu kapatacağım. Bu ilçenin de adı, Ginza'nın bulunduğu, onu da göstereyim. Chuo City. Böyle dediğim gibi bir sürü city var Tokyo'da. Biz Kanda'daydık. Oradan bugün biliyorsunuz Chiyoda'ya gittik. Chiyoda City. Sonrasında da Chuo City'ye geldik. Burası Tokyo ana merkez, Tokyo istasyonuna da bir durak mesafede. Çok yakın. Yürüyerek de gelinebilir.
Evet, Mercedes dedik. Bir Mercedes burada. Şimdi karşıda bir tane Porsche var. Yani bu bölgede tabii daha fazla görmek normal ama genel Japonya'da çok çok nadir görüyorsunuz. İşte genelde böyle Toyota'lar, Toyota Yaris, Suzuki'ler. Evet, Ginza'yı beğendik. Gayet temiz, nezih. Böyle yerleri seviyoruz. Şey kanalları var YouTube'da, hani böyle en pis, tehlikeli yerlere falan giden. Ha, şurada da bir Maserati var. Maserati de birkaç tane gördüm ben. İlginçtir Japonya'da. Yani sonuçta böyle çok spesifik bir marka, yani niş bir marka. Burada bu kadar uzakta tutması ilginç. Evet, bazı YouTube kanalları var işte böyle. Yani en pis yerlere, girilmez yerlere. Tabii o da ilginç, ilgi çekici oluyor ama ben sevmiyorum. Ben güzel yerleri gezmek istiyorum. Temiz, nezih, beni mutlu eden. Şöyle sokakta yürürken içiniz açılsın. Ne güzel bir manzara. Niye pis <laughs> tehlikeli yerlere gideyim yani? Buraya kadar benimle yürüdüğünüz için, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Burada sonlandıracağım videoyu. Bir sonraki video yine Tokyo'dan olacak. Hangi semtin neresinden yaparım bilmiyorum. Bugün yine akşam fotoğrafa çıkacağız. Bu videoda eşlik ettiğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Tokyo Ginza, Japonya'dan çok selamlar.